Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Sana saklar bedenini, onu çürütme. Bir kadın seni seviyorsa dua eder. Her gece Allah'tan seni diler. Onu bekletme. Senin adınla başlayan ve senin adınla biten dualar. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa asla zarar vermez. Bak adam, kadınlar vazgeçtikleri adama da zarar vermekten korkmazlar. Bunu da unutma. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni sevdiği kadar sana sarılsın, inan ki kemiklerin kırılır. Bir kadın seni seviyorsa sana inanır. Onu yanıltma. Bak adam, asla araya umutsuzluğu sokma. Kadın umudunu yitirdiği an vazgeçer yaşamaktan, özlemekten, sevmekten, ulan hatta dua etmekten. Onu kırar, incitirsen can haliyle kaçar senden. Onu kaçırtma. Kaçan kadına asla sahip çıkamazsın. Ve onu artık üstüne de alamazsın. Sahip çıkamadığın kadına da asla hesap soramazsın. Bunu da unutma. Bak adam, kadınları bir bomba gibi düşün. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla bir patlarsın. Bak adam, bu hayatta her şeyi satın alabilirsin. Yalnız seven kadının yoktur fiyatı. Sakın unutma. Sen sen ol, kadınını asla satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder senin için. Seninle boğazına yapışacak kadar sanırsın ve kadının gözlerinde görürsün kaybetme korkusunu. Kadınlar susmaz. Genç adam, bunu unutma. Susmuş kadın bitmiş kadındır. Susmuş bir kadın içinde bitmiş bir adamsındır. Bak adam, kadınlar kuştur. Ve her kadının bir gökyüzü vardır. Öyle bir havan olmalı ki adamım, kadının senden vazgeçmemeli.
Bak adam, bir kadının senden vazgeçtiğini bilmek hiç de zor değildir. Bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş o kadın, başka bir gökyüzünde kahkahalarını duyunca anlarsın. Senden vazgeçtiğini seven kadın, sahiplenen kadındır. Bunu sakın unutma genç adam.